Merhaba Nazlı.
Tek geleceğini söylemiştin ama Nesrin. Abimden bahsetmemiştin yani.
Ama Nazlıcığım abin de benim şoförlüğümü yapıyor ya, o yüzden beraber geldik. Sen niye gerildin ki şimdi?
Nazom, ben buraya bağırıp çağırmaya gelmedim abiciğim. Nazom bak, ben ikinizin de abisiyim. İkiniz için üzülür, ikiniz için de sevinirim. Tamam, tamam lütfen. Tamam, tamam.
Nazlıcığım nasıl çözeceğiz bu işi? Bak Asya da işten ayrıldı. Gitti mağazaya döndü.
Biliyorum.
Annem börek göndermiş.
Annenin her derde deva böreği. Çay söyleyeyim mi abiciğim? Yer miyiz?
Olur.
En sevdiğindenmiş öyle dedi. Nazlıcığım bak ikiniz de bizim için çok değerlisiniz. Bizim işimiz de zor. Öyle tekrar bir araya mı gelseniz, karşılıklı otursanız, konuşsanız ha?
Çok zor. Bilmiyorum. Konuşmak istemiyorum yani.
Aşkım sen bize iki tane çay kapsana. Biz şöyle kadın kadına konuşalım.
Olur aşkım. Nesin Hanım, özür dilerim.
Hiç önemli değil. Yok yok yok, ben anladım ya, hiç önemli değil.
Allak bullak etti beni.
Hiç önemli değil.
Ben çay alayım, siz konuşun abi.
Tabii tabii tabii. <clears throat> Nazlıcığım bak bana itiraf edebilirsin. Tamam işe güce üzüldün anladım. Ama asıl mesele gönül meselesi değil mi?
Ya Selçuk platonik şekilde aşıkmış. Ama Asya'ya.
Tamam rolünü çaldı, işini çaldı. Ama asıl mesele aşka gelince en ağırı o geldi değil mi? Nasıl anladım ama? Ya benden kaçar mı? Nesrin'im ben yani. Belli ya bunun gönül işi oldu. Yoksa öyle küçücük bir şey için sen bunları yapar mısın?
Evet doğru öyle.
Ama Nazlıcığım ya. Asya'nın bir suçu yok ki bu durumda. Tolga Tuna bu. Onun enerjisi, onun karizması. Kapılıp gidersin yani. Hele kendini aşık etmek isterse kesin aşık eder.
Yok yok Tolga değil.
Tolga değil, başka birisi.
Aa, nasıl Tolga değil? Sen Tolga'ya aşık değil miydin?
Tamam, ben Tolga'ya bir hayrandım.
Hı?
Evet. Ama tanıyınca o değişti tabii. Ben bir imaja hayran olduğumu anladım. Ya benim hiç tipim değilmiş ya. O tam Asya'nın kalemi. Onlar çok ideal çift oldu.
Aa, ne diye gönül işi diyorsun o zaman, ay anlamadım.
Madem konuşuyoruz söyleyeyim gitsin. Ben Selçuk'tan hoşlanıyordum.
Ha! Ne diyorsun sen? Aa, bir dakika, bir dakika, tamam da bunun Asya'yla ne alakası var?
Şöyle alakası var söyleyeyim. Selçuk da Asya'ya aşıkmış.
Ha? Ya sen ne diyorsun? Hiç Selçuk öyle bir şey yapar mı Tolga'ya? Onlar eski arkadaşlar ya.
Bir şey yapmamış zaten. Yaptığı bir şey yok. Aşık olmuş işte. Ne yapsın, insanın gönlüne sözü geçmiyor işte.
Doğru. İnsan gönlüne söz geçiremiyor ki.
Anladın mı şimdi?
Anladım. Vallahi anladım.
Benim hayallerimi çaldı. Mesleğimi çaldı, rolümü aldı. Tamam şimdi önemli değil ama o zamanki Nazlı için önemliydi yani. Tolga'yı da aldı, bunları da yaşadım ben. Bari Selçuk aşık olmasaydı ya. Nasıl bir kabus yaşıyorum anlayabiliyor musun beni?
Nazlıcığım, çok haklısın. Ama yani senin yaptığında çok ağırdı be aşkım.
Tamam doğru değildi, kabul ediyorum. Ama elimde bir kart vardı, ben de onu oynamak zorundaydım. Asya'nın gittikçe büyüyen gölgesinin altında ezilip kaybolmadan önce bir şeyler yapmam gerekiyordu. Yapabileceğim de buydu, yaptım. Bu kadar. Tamam, kabul ediyorum, hoş olmadı. Yakışmadı yani. Asya'yı da zora soktum, farkındayım. Ama kendim için bir şey yapmam gerekiyordu, yaptım. Asya da anlayacak bunu, hak verecek bana.
Sen kararlısın yani, böyle davranmaya devam edeceğim diyorsun, öyle mi Nazlı?
Bu yol beni nereye götürür bilmiyorum ama ben bu yolda yürümeye karar verdim. Yolumdayım yani.
Naz, bir
Otursan.
Nazlı!
Baba biz her ihtimale karşı hazırlığımızı yaptık. Bu önümüzdeki hafta bütün bölümlerden oluşan kolajı da yayınlayacağız. Ama bu bize sadece 5 gün kazandırıyor. Yani Asya'nın artık karar vermesi lazım.
Biliyorum kızım, biliyorum. Şu anda bekliyoruz zaten. Ya ben Tolga'nın bu işi halledeceğine güveniyorum. Yapacak o. Çok değişti Tolga ya.
Hı. Sen her zaman bana insana değil yazıya güven kızım demiyor musun?
Evet.
Peki Tolga'nın Asya'yı ikna edebileceğine nasıl bu kadar eminsin?
Yani zaten durumumuz da belli.
Ne yapalım kızım yani biz de mi gidelim ikna etmeye Asya'yı?
Hayır baba, bir Asya'yı bırakır mısın? Yani kız zaten ilk günden beri sorun çıkarıyor. Şu an yapmamız gereken o kızı buraya çağırmak, önüne sözleşmeyi koymak. Ya cezasını ödeyecek ya işine geri dönecek.
Yok olmaz. Olmaz. O işi zora sokar. Öyle olmaz.
Kız işi bırakıp gitti. Bundan daha fazla mı zora sokacak?
Sen diyorsun ki sözleşmeyi koyalım önüne, cezayı ödeyemeyeceğini anlasın, oynamayı kabul etsin öyle mi?
Keyfi bilir. İster cezasını öder, ister gelir.
Ya kızım olur mu öyle şey ya? Öyle zorla gelen bir oyuncudan ne hayır görülür ya? Öyle bir şey olabilir mi? Zorla güzellik olmaz. Ya biz büyüklerimizden böyle öğrendik.
Tamam. O zaman işimiz battığında, borçlarımızı ödememiz gereken gün geldiğinde borçlarımızı nasıl ödeyeceğimizi büyüklerine sorarsın baba.
Aferin sana Selin. Aferin.